Şşş. Koş Efe koş. Şşş. Şşş. Dur oğlum. Gelme. Kaç. Kaç. Şşt. Şşt. Efem. Efem. Dur oğlum. Tamam, şaka yaptım. Hadi geç yerine. Geç. Aferin lan sana. Geç yerine. Hadi yerine. Geç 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 geç. Geç lan. Ne bakıyorsun? Git hadi. Geç yerine. Burada da hanım elimiz vardı da. Keçiler. Bak bak, sinekten kaçan gelen keçiye bak. Ne var lan? Ne geliyorsun? Sinekçi kaçıyor. Hanım eli. Yan tarafta ekili. Şöyle. Efe nasıl bir duruş lan o? <laughs> Adam gibidir oğlum. Ne?